Merhaba gençler, beşinci sınıf Türkçe dersi sözcükte anlam soruları iki. Bugünkü videomuzda sözcükte anlamda eş anlam, zıt anlam, eş sesli konularıyla ilgili sorular çözeceğiz. sekiz tane soru çözeceğiz. Gençler, sizler soruyu dinledikten sonra videoyu durdurun, kendi cevabınızı verin. Sonra videoyu devam ettirerek cevaplarınızı karşılaştırabilirsiniz. Başlayalım. Birinci sorumuz. Yukarıdaki kelimeler zıt anlamları ile eşlenirse hangi kelime dışta kalır? Bakalım. Aynı kelimesinin zıt anlamlısını bulacağız. Aynı kelimesinin zıt anlamlısı var mı sizce, nedir? Hayal edelim. Benim ayakkabım aynı ama seninki farklı. Farklı kelimesi var mı? Evet var. Aynı ve farklı birbirinin zıttı. Birinci. Birincinin e, zıttı ne olabilir? Ben yarışmada birinci oldum. Sen sonuncu oldun. Birinci toplama, taze, çıkarma, bayat, sonuncu. Evet, sonuncu da var. Birinci ve sonuncu. Toplama. Hadi toplama işlemi yapalım. Hayır, ben onu sevmiyorum. Ben de çıkartma işlemi yapacağım. Mesela birbirinin zıttı. Var mı? Çıkmak, bayat, taze, çıkarma. Evet. Toplama kelimesinin zıttı da var, çıkarma. Çıkmak kelimesi. Mesela bir yere çıktığınızı hayal edin. Bir taraftan da inmek. Var mı? Taze, bayat. Hayır, yoktur. Taze kelimesinin zıttı bayattır. Bayatınki tazedir. Onun için cevabımız çıkmak olacak. Çıkmak da Denizli. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin sesteşi yoktur? Sesteş neydi sevgili gençler? Seslere aynı olan şey. Mesela yol. Bakın Y sesleri aynı, O sesleri aynı, L sesleri aynı. Bunların yazılışları aynı olur, okunuşları da aynı olur ama anlamları farklı olur sevgili arkadaşlar. Hangisinde sesteş yoktur diyor. Dal kelimesi sizce var mıdır? Dalın aynı yazılan ama anlamı farklı olan bir kelimesi. Dal, ağacın dalıdır bu. Hayal edin, bu bir ağacın dalıdır. Bir de havuza dalmak, kuyuya dalmak, denize dalmak vardır. İnsanlar dalar ya, bunun vardır. El, hemen insan organı olan el aklımıza geliyor. Başka bir de binaya biri gelir, elin adamı geldi, kim olduğunu bilmiyoruz. Yani el demek yabancı demek. Burada da ikinci bir anlamı vardır. Yani yazılış ve okunuşu aynıdır. Kar, Karın eş seslisi kar değildir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır. Bunu az sonra açıklayacağım. Deniz diye bakalım. Yağ. Yağ kelimesi marketten aldığımız yağlar aklımıza geliyor ilk etapta. Başka bir de bulutlardan yağmurun yağması değil mi? Onun için her iki kelimenin de eş sesli diyoruz. Kar. Şimdi bazı arkadaşlarımız kar için şunu düşünüyorlar sevgili gençler. Kar bir yağış şeklidir. Yağmur, dolu gibi. Kar ise bir işten para kazanmaktır. Burada A'nın üzerinde şapkamız vardır, inceltme vardır. Bu bir işten para kazanmak, bu da yağmur gibi karın yağması anlamındadır. Bunlar birbirinin eş seslisi değildir. Cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki sözcükler eş anlamları ile eşleştirilmiş. Hangi sözcük yanlış eşleştirilmiş bakalım. Fiil demek eylem demek sevgili arkadaşlar. Bunu Türkçe sorularımızda çok da çokça görüyoruz. Fiiller konusunda göreceksiniz bunu. Fiil hareket demek. Çocukların fiilleri, hareketleri. Hangi fiiliyatta bulunduğunuz dersiniz? Harekette. Hangi eylemde bulunursam bunun hesabını soracağım. Fiil de eylem, hareket demek. Eylem de hem fiil hem hareket demektir. Bunun eş, eş anlamlısı doğru eşleştirilmiş. Bellek, lisan. Arkadaşlar bellek hafızayla alakalıdır. İnsanların hafızalarıyla alakalı iken lisan konuştukları dille alakalıdır. Bakın hiçbirbirinin aynısı değil. Onun için cevabımız Bursa gibi görünüyor. Dursun. İleti mesaj. Abinize diyorsunuz ki abi mesajını, telefonuna bir ileti geldi ya da telefonuna mesaj geldi. İletilmiş olan şey mesaj demektir. İkisi de eş anlamlıdır. Yazılışları, okunuşları farklı ama anlamları eş oluyor bunların ikisinin de. İlginç, enteresan. Arkadaşınıza diyorsunuz ki dün bir film izledim, çok ilginçti. O da size diyor ki ben de üç gün önce izlemiştim. O da çok enteresandı. İlginç de enteresan demek, enteresan da ilginç demek. Bunlar da eş anlamlı. Cevabımız sevgili arkadaşlar Bursa'dır. Bellek hafıza demek, lisanda konuşulan dil demek. İngilizce, Arapça, Türkçe gibi. Cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı yoktur? Eş anlam az önceki sorudaki gibi yazılış ve okunuşları farklı olabilir ama anlamları aynı olmak zorunda. Kalem kelimesinin aynı anlama gelen bir kelimesi daha var mı?
Düşünelim, yok gibi duruyor. Cevabımız budur muhtemelen. Ama diğerlerine bakalım. Misafirin eş anlamlısı var mı? Şöyle düşündüğünüzde misafirin eş anlamlısı nedir? Konuktur. Konuk da misafir demek, misafir de konuk demek. Kelimenin var mı? Bu çok kolay, bilirsiniz. Her soruda çıkıyor Türkçe dersinde. Kelime sözcük demektir arkadaşlar. Sözcük de kelime demek. Bunun da eş anlamlısı var. Lisan. Lisan konuşulan dil. Arapça konuşuyorum. Benim arkadaşım var. Dört lisan biliyor. Benim arkadaşım da beş dil biliyor deriz ya. Dil ve lisan da aynı şey. Yani bu üç kelimenin de eş anlamlısı var iken kalem kelimesinin yoktur. Beşinci soru, acemi kelimesinin zıt anlamlısı hangi şıkta doğru verilmiştir? Biz şıklara geçmeyelim, acemiyi çözelim. Evinizi boyatmak istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir tane boyacı çağırdınız. Boyacı da evinizi berbat etti böyle. Rezil etti, perişan etti. Bu bizim boyacımız. Sonra gelip bakıyorsunuz ki ev rezil olmuş. Ustaya diyorsunuz ki, yani o işi evinizi yaptıran kişiye, niye bana acemi birini gönderdin? Evimizi mahvetti acemi kişi. Ben usta birini istemiştim senden. Usta ile acemi kelimeleri birbirinin nesi olmuş oluyor burada? Zıttı olmuş oluyor. Acemi bir işten anlamayan, usta ise bir işten, işten anlayan kişi. O zaman aceminin zıttı neymiş arkadaşlar? Ustaymış. Var mı? Evet var. Ceyhan diyoruz direkt. Hocam ben A dedim, B dedim, D dedim diyenler için bakalım. Bilgisiz, acemi kişi bir işte yeterince bilgisi olmayan, yani bakın buradaki gibi az bilgisi olan bilgisiz kişi. Burada eş anlamdır. Bize zıt anlamı soruyor. Cahil kişi bir konuda bilgisi olmayan kişiye denir. Yine aynı. Çırak da usta olmayan kişiye, yani az bilen kişiye. Burada sadece usta kendini gösteriyor. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? Sevgili gençler, şıklarımızı okurken her kelimeyi hayal edelim. Acaba onun zıttı var mı diye. Bakalım sevgili arkadaşlar. Tüm öğrenciler bir gayret ve çaba içindeydi. Okuduğumuz kelimelerin zıttı geliyor mu aklınıza? Tüm kelimesinin, öğrenciler kelimesinin bir gayret, çaba içindeydi. Burada yok gibi dursun. Şehirler arasında en büyük kent İstanbul'dur. Şehir arasında büyük kent İstanbul sözcükler arasında zıt anlam var mı? Burada da yok gibi duruyor.
Kuru üzümü yaş üzümden daha çok seviyorum. Burada kuru ve yaş birbirinin zıttıdır sevgili gençler. Yani C şıkkındaki cümlede zıt anlamlı iki kelime vardır. Yüreği sızlamayan kalpsiz biriydi. Bunların hiçbirinde de yok. Bakalım. Bazı arkadaşlarımız gayret ve çaba kelimeleri dikkatini çekmiş olabilir. Gayret ve çaba aynı anlama geliyor. Yani eş anlamlı. Bize zıt anlamlıyı soruyor. Şehirler arasında en büyük kent. Bazı arkadaşlarımız şehir ve kent. Bunlar da nedir? Eş anlamlıdır arkadaşlar. Burada da yoktur. Yürek ve kalp kelimesi bazı arkadaşlarımızın dikkatini çekmiş olabilir. Yürek ve kalp de yine eş anlamlıdır. Bize zıt anlamı soruyor. Kuru ve yaş birbirinin zıttıdır. Cevabımız Ceyhan'dır. Sondan bir önceki sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? Yine az önceki sorumuzun değişik bir şekli. Zıt anlamlı kelimeler var mı? Ressamın en son resmine bayıldım. Bu kelimeler arasında zıtlık var mı? Ressamın aynı cümle içerisinde var mı zıttı? Veya resmin aynı cümle içerisinde zıttı var mı? Bayıldımın var mı? Yok gibi duruyor. İkisi üvey, üçü öz, toplam beş kardeşiz. Burada dikkatinizi ne çekiyor? Üvey ve öz. Bakın üvey ve öz birbirinin zıttıdır. Benim bir kardeşim var. Onunla annemiz de bir, babamız da bir. Ama sonra babamız vefat ediyor veya annemiz vefat ediyor. Evleniyor onlardan biri. Onlardan da bir kardeşimiz var. Biz öz iken bu kardeşimiz üveydir diyoruz. Birbirinin zıttı kelime kullanılmış. Bakalım, bahçeden kiraz toplayıp yemek çok zevkli. Bahçe kelimesinin zıttı yok. Kiraz kelimesinin zıttı yok. Toplamak, yemek kelimelerinde yok. Zevkli kelimesinde yok. Burada zıt anlam yoktur sevgili arkadaşlar. Bilgisayar öğrenmek için kursa gidiyorum. Bu cümlede bilgisayarın zıttı yok, öğrenmenin zıttı yok, kursun zıttı yok, gitmenin zıttı yok, gelmek yok mesela. Burada da zıt anlamlı kelime yok. Ressamın en son resmine bayıldım cümlesinde ressam kelimesinin zıttı yok, resmine kelimesinin zıttı yok, bayıldığım kelimesinin de zıttı yoktur. Cevabımız Bursa'dır diyoruz. Üvey ve öz birbirinin zıttıdır. Son sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde sesteş özelliği olan bir kelime yoktur diyor. Sesteş neydi arkadaşlar? Yazılış ve okunuşları aynıydı. Mesela yol kelimesi Y sesleri, O sesleri ve L sesleri aynı. Yani bunların anlamları farklı olabiliyor sadece. Yol, biri yürüdüğümüz yol, diğeri de nohut yolmak tarladan veya birinin saçını yolmak gibi. Bakalım, sesteş özelliği yoktur diyor. Her gün bir bardak süt içmelisin.
Bu cümledeki kelimelere baktığımda bu kelimelerin sesteş özelliği var mı? İçmelisin kelimesinin sesteşi var mı? Yok. Süt kelimesinin sesteşi var mı? Aynen yol gibi düşünelim. Hayır, yok. Bardak kelimesinde yok. Her gün bir kelimelerinde yok. Muhtemelen budur ama bir kenarda dursun. Diğerlerine bakalım. Bu yol, evet arkadaşlar gördünüz mü? Verdiğimiz örneğin aynısı. Bu yol ne kadar da çakıllı olmuş dedi cümlesinde yol kelimesinin sesteşi vardır. Yol yazarız, farklı anlamlara gelir. Kara gözleri herkesi etkiliyordu. Etkiliyordu herkesi, gözleri kara kelimelerinde sadece kara kelimesinin eş seslisi var. Kara, siyah renk olan anlamında, bir de toprak parçası. Türkiye bir kara parçasıdır mesela. Evet, bunun da eş seslisi vardır. Bize yok olanı soruyor. Bu yaz tatile köye gidiyorum dediğimizde hemen burada yaz kelimesinin sevgili gençler eş seslisi var. Yaz bir kağıda yazı yaz anlamındadır. Bir de mevsim olarak yaz vardır. Ben yazın Mersin'e gidiyorum gibi. Burada da eş sesli vardır. Cevabımız Adana'dır diyoruz sevgili gençler. Adana'da bu kelimelerden hiçbirinin sesteşi yoktur. Sevgili gençler, sözcükte anlam videolarının ikincisini de çektik. Sözcükte anlam videolarının üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı diye devam edecek. Bunu kanalda oynatma listelerinden görebilirsiniz. Sırasıyla tüm sözcükte anlam konularını çekiyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum. İyi günler sevgili gençler.